ya. İyi ki bu mahalleye taşınmışsın. Orta ot cıvıl cıvıl kız kaynıyor. Evet ya acayip parti var. Cıvıllar su gibi içiyor. Ne baktınız len <laughs> Hem siz bu mahallede ne geziyorsunuz len Daha bugün taşındık ya. Bir çöplik dikiyoruz olmaz lan. Bir saat içinde pılınızı pırtınızı toplayın kaybolun. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Pshu! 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 kadar dayak bugün hastanede kalır artık. <gülüyor> <gülüyor> ne yaptınız lan siz? Üf, nasıl vurmuşum be abiciğim. Hep sen vurmadın abi. Az da beni vurdun. <laughs>